Merhaba sevgili halkımız. Halkın Kurtuluş Partisi olarak yine olay yerlerini gezmeye devam ediyoruz. Vatandaşla buluşmaya devam ediyoruz. Adıyaman Besni'deyiz şu an. Vatandaşlarımızın şikayetleri, eksik kalan yardımlar, bunları bizle paylaştılar. Biz de sizle paylaşmak istedik. Abi burada neler yaşanıyor? Bize özetle bir anlatabilir misiniz az önce anlattıklarınızı tekrar?
Burada felaketi sonuna kadar yaşadık yani. Binadan çıkana kadar önümüzdeki bina yıkıldı, arkamızdaki bina yıkıldı. Yardımlar geç geldi. 3 gün sonra bize yetişebildiler.
Yan binada 3 gün sonra cesetler alındı, görünür yerde.
Evet, dokunulamadı, kesicilerimiz yoktu. Halk da zaten mağdurdu, kimse müdahale edemedi. Sonradan ta Bulgaristan'dan, Romanya'dan gelen ekipler müdahale etti.
3 gün sonra geldiler değil mi?
Evet, 3 gün sonra geldi.
İlk müdahale eden ekipler yurt dışından gelen ekipler miydi?
Evet, yurt dışından gelen ekipler.
Polonyalı demiştiniz değil mi?
Ondan sonra zaten öğleden sonra AFAD yetişti. İtfaiye, Ankara İtfaiyesi yetişti. Kastamonu İtfaiyesi yetişti. Orman Genel Müdürlüğü yetişti.
Valiye yanlış bilgi verilmiş, ondan dolayı müdahale
Evet, valiye ilk etapta Adıyaman'da bir şey yok diye bilgi verilmiş. Vali onun için çağrıda bulunmamış, acil çağrıda bulunmamış. Sonradan tekrar düzgün bilgi verince vali çağrıda bulunmuş, yani yardım çağrısında bulunmuş.
ama çok geç oldu.
Evet, biraz geç kalındı.
Az önce bir arkadaş bir makas bile olsaydı çok insan kurtardık, bir makasla diye bir kelime söyledi.
Şimdi bir makas değil de kırıcılar olsaydı, bir şey olsaydı en azından halkın önündeki cesetler, blokların altındaki cesetler kurtuldu. Onlar da çok riskliydi. Hani müdahale de edemedik yani. Kimse müdahale de edemedi.
Yani yeterli yardım gelmedi ve insanlar
Yeterli, biraz geç geldi. Sonradan geldi ama geç geldi. Sağ olsunlar askerlerimiz geldi. AFAD geldi sonradan.
yani geç kalındı.
Evet, biraz yani 2 gün hiç müdahale edilmedi.
Geç kalındığı için de
Hiçbir binaya 2 gün hiç müdahale edilmedi.
insanlar öldü.
Havalar soğuktu.
Cesetler meydanda kaldı. Psikolojik daha travma kaldı.
Bir yandan kar, bir yandan sis, bir yandan kar, bir yandan sis, bir yandan yağmur. Her rüzgar, her şey vardı yani. Bütün felaketler vardı.
Peki bizden bir talebiniz, bir eksiğiniz, bir ihtiyacınız varsa onun için geldik buraya.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Şu anda çoğu halk Besni'yi terk etti zaten. 35 binlik nüfus şu anda belki de 10 bine düşmüştür. Herkes gitti, akrabasının yanına gitti, diğer illere.
Ama Adıyaman daha kötü durumda demiştiniz değil mi?
Evet, burada 15-20 bina yıkık. Tahminen 500-600 şeyimiz var, ölümüz var.
Bakın.
Besni geneli olarak.
Evet, Besni, sadece Besni içi olarak, köylerine saymıyorum. Köylerde de bayağı, evet, Besni merkez olarak köylerde de bayağı şeyimiz var yani kaybımız var.
Besni merkez. Anladım.
Yusufa köyümüz var, Fal köyümüz var, Çakır köyümüz var. Bunlar çoğu evleri yıkık. Yani sadece bir Yusufa köyünde 12 tane ölümüz var. Keysun'da 40 tane yakın ölümüz var.
Peki evi yıkılan vatandaşlar yani Sağ kurtulan vatandaşlar oldu mu? Onlar neredeler?
Şu binadan 3 tane 4 tane sağ çıkarıldı. Bu binada da yaklaşık 120 nüfus vardı. 14 tane sağ çıkarıldı. Öbürleri hepsi öldü.
Onlar neredeler peki? Terk ettiler.
Hepsi terk ettiler. Hep. Herkes akrabasının yanına sığındı. Mesela ben de bu binada oturuyorum. Ben de köy kardeşimin yanına sığındım. Arabam gitti, evim gitti, her şeyim gitti yani.
Geçmiş olsun. Yani üzücü bir olay.
He.
Ama böyle durumlarda yani mevcut iktidarın, yönetimimizin hangi parti olmasının bir önemi de yok.
Tabii ki şimdi evet, evet, evet.
Yeteri kadar yetişmesi gerekiyor. Yani vatandaşın yanında olması gerekiyor. Bundan herkes müzdarip. Biz de aynı şekilde.
Şu anda mesela daha Besni hiç sadece köylere çadır dağıtıldı. Besni merkez olarak daha ne bir konteyner kent, ne bir konteyner kent, ne bir öyle sığınacak yer, barınma yeri, hiçbir yer yok.
Biz hiç görmedik. AFAD çatısı falan hiçbir şey görmedik.
Sadece okullarda, spor salonlarında, buralarda sadece sığınıyor.
Yani kendi kaderine terk edildi gibi bir şey oldu.
Evet.
İşte bunlar işler acısı.
Evet.
İnşallah umarım bundan sonraki felaket olmaz, olursa da en azından düzenli bir şekilde yetişip vatandaşın yanında olurlar.
Evet. Ya biz hazırlıksız yakalandık. Ne bileyim yani Besni fay hattında değil dediler. Gölbaşı'nda ileride dediler. Ama bilmediler bu kadar büyük olacağını.
Ama 2019 yılında uyarılmıştınız. Öyle bir konuşma geçti önce.
Evet. Evet, burada çünkü her binaya acil toplanma yerleri halkı uyardılar. Yani acil toplanma yerleri belirlediler, şeyler belirlediler, halkı uyandırdılar ama kimse böyle gece yarısı sabaha karşı yatağında yakalayacak kadar bir felaketin olacağını düşünmedi yani.
Peki geçmiş olsun.
Oldu, sağ ol, teşekkür ederim.
Söyleyeceğiniz bir varsa.
Sağ olun. Evet, sağ ol, teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ama buradan yarısı duruyor. Onu.